Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Cenil. Bugün bir kutu açılış videosu ile karşınızdayız. Bana Damla Hanım yardımcı olacak ama bence şu anda yardımcı olmak istemiyor ama gelir işte.
Bir saatte video çekmek istiyoruz ama video çekemiyoruz çünkü hep kuş gidiyor.
Kafamıza geliyor. Aha! Yok bir şey, sakin olun. Aha, kuş geldi. <laughs> Evet, bugün kutusunu açacağımız ürün şu. Biz bunu Migros'tan aldık. Migros'tan şu anda indirim var. 129 liraya alabiliyorsunuz.
129 mu?
Evet, hepsi burada ya. Trendyol'a falan da baktım ben. Orada daha pahalı. 180, 190, 200'ün üzerinde fiyatları var. Migros'ta sadece ve sadece 129 lira. Biz Migros'tan alırken üzerinde Xiaomi yazıyordu ama kutusunun üzerinde hiçbir yerinde Xiaomi yazmıyor. Cihazın markası enchen Hair Clipper Boost modeli. Şöyle kahverengi bir kutunun içerisinde iki rengi var. Biri siyah, biri beyaz. Bizdeki beyaz.
Siyah olsa daha iyi olur.
Kaya, bir tane bıçak getirebilir misin oradan? Çok keskin olmayan bıçaklardan bir tane getir bakalım. Çünkü açmak için şurada bir bant var. Önce onu kesmemiz gerekiyor. Evet. Bıçağımız geldi. Bıçağımızı açmadan önce bu kahverengi kutunun üzerinde neler var ona bakalım.
Ben birazcık kaleye yardım ettim.
Teşekkür ederiz canım.
Bıçak konusu.
Şu yan tarafında siyah mı beyaz mı olduğunu yazıyor bize. Diğer tarafı boş. Ön tarafında Enchen'in fotoğrafı ve işte ürünün görseli var. Arkasında teknik özellikleri yazıyor. Dediğim gibi kutunun hiçbir yerinde Xiaomi yazmıyor. Migros bunu satarken Xiaomi enchen Hair Clipper olarak satıyor ama kutunun hiçbir yerinde Xiaomi yazmıyor. Kutumuzu açtık. İçerisinden bir kutu daha çıktı.
Oo.
Oo, içindeki kutu da güzelmiş. İçinden beyaz jelatinli bir kutu çıktı. Bakalım bunun üzerinde de hiç Xiaomi ile alakalı hiçbir şey yok. Kutusu güzelmiş ama değil mi? Üzerinde bir de jelatin var. Üretici firma Chongqing Lilu Science and Technology. Söyle bakayım Kaya neymiş?
Demeyeceğim.
Chongqing Lilu.
Demeyeceğim.
Chongqing Lilu Science and Technology. Made in China tabii ki. Şimdi bunu da keselim. Evet. Jelatinini kestik. Ben kutusunu sevdim ha.
Anladım.
Kutusu çok kaliteli gözüküyor. Bu nereden açılıyor? Şuradan da şunu açalım.
Bakalım içinden bir tane daha kutu çıktı.
Bunun içerisinden bir kutu daha çıktı. Kutunun içerisinden kutu çıkıyor. Evet, bakalım. Şimdi burada tabii ki kullanma kılavuzu çıktı.
Ver bir bakayım, ben bir bakayım.
Dur bakayım.
Ver.
İngilizce.
Bunun altında bir tane daha kutu çıktı.
Şöyle bir küçük torba çıktı. Bu torbanın içerisinden şarj kablosu çıktı. Bir temizleme fırçası çıktı.
Şimdi brush.
Bir de yağ çıktı. Şarj kablosu da Type-C.
Brush.
Bir tarafı Type-C, bir tarafı normal USB girişi. Evinizdeki telefonların adaptörlerini kullanarak şarj edebilirsiniz.
Şunu açabilir miyim?
Kablosu güzel abi. Bunu telefon...
Arkadaşlar açıyorum, açıyorum, açıyorum.
Bakayım ucu mu yamuk biraz? Yok değil. Evdeki telefonları şarj ederken de Type-C girişli telefonunuz varsa kullanabilirsiniz.
Dur, diğer tarafı. Gel. Şimdi açıyorum, açıyorum, açıyorum.
Aç bakalım, Damla da geldi bu arada.
Wow. Aa işte sessiz.
Şunu
Şunlar kenar. Bu ne?
Bayağı görünüyor.
Evet, aç bakalım.
Nasıl açılıyor? Hı, şurada.
Açıktır ucu. Nasıl?
Oo. Güzel. Bak buradan ayarlanıyor.
Güzel değil mi? Şekli güzelmiş bayağı.
Ayarlanabiliyor. Galiba arkadaşlar buradan ayarlanabiliyor.
Evet, dur bakalım bir bakayım. Çalışıyor mu? Şarjı var mı acaba?
Şarjı da yoksa da bu ne?
Bu arada çok hafifmiş.
Şarjı neredeymiş?
Çok hafif. Nerede? Şu kablo ile şarj edeceğiz.
Bu ne? Bu ne?
Bu temizleme fırçası. Böyle aralarına saçlar girdiği zaman şöyle şöyle tık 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 temizleyeceğim.
Böyle mesela ben. Böyle.
Aynen öyle. Dur şimdi bakayım çalışıyor mu? Bir dakika merak ettim bakayım.
Aa şarjı.
Çalışıyor. Bayağı da sessiz. Bakın duyuyor musunuz? Güzel. Çalıştır bakayım.
<laughs> Bu var.
Evet. Benim daha önce saç kesme makinem vardı.
Buradan da bakın.
Philips'in bir ürününü kullanıyorum. O bundan daha ağırdı.
Hangisi? Bakın böyle de
Ama o eskidi. Ben neredeyse 15 yıldır kullanıyorum.
şöyle bir yere galiba büyük bir yere böyle koyacağız.
Çok yaşa.
Çok yaşa Emir.
Böyle en böyle yapacak. Bakın sesine. Çok güzel.
Bir dakika. Şimdi bunun şurada şu kablosunu çıkaralım.
Ve şarjını alayım.
Dur.
Bence baba o ayarlama kısmı. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21.
Evet. Evet, buradan saçınızın uzunluğunu ne kadar kısa keseceğinizi ayarlayabiliyorsunuz.
Aa!
3, 6, 9 var.
Ben...
Bakalım nasıl ayarlanıyor. Şöyle şurada bir buton gibi bir şey var. Buna bastırarak yukarı doğru ittirdiğinizde ayarlıyorsunuz ve bu da buradan komple de çıkıyor herhalde. Bunu çektiğiniz zaman böyle sıfırda kullanabilirsiniz. Ben böyle kullanıyorum. Bakayım burası da çıkıp temizlenebiliyor olması lazım.
Ama bazılarını
Nasıl yapılıyor? Şöyle bastırınca çıkıyor. Evet, çıktı. İşiniz bittikten sonra bunu çıkarıp temizleyeceksiniz ama yukarı üst kısmı plastikmiş bunun ya. Alt tarafı bıçaklarının biri metal, biri plastik. İnşallah güzel bir şekilde çalışıyordur. Ah, yapma o zaman. Ay o zaman dedim ya.
bakın. Böyle çıkabiliyor. Buradan da temizleniyoruz.
Tıraşınız bittikten sonra böyle çıkarıyorsunuz, temizliyorsunuz.
Ben bu isteyenler var lütfen.
Ben de deneyebilirim.
Dene bakalım, sen de dene.
Evet. Ben de deneyeceğim.
Ver takalım.
Hayır.
Ürünümüz bu arkadaşlar.
Evet.
Şimdi deneyeceğiz ürünümüzü.
Evet.
Damla'nın saçlarını keseceğiz.
Hayır.
Şaka yaptım. Damla'nın değil, Kaya'nınkiyle keseceğiz.
Hayır.
Tamam, onunkini de kesmeyelim. Ben kendi saçımı keseyim. Saçımı kestikten sonra yorumlarımızla karşınızdayız.
Bakın.
Bakın. Evet, şimdi deneyelim gelelim.
Böyle çok güzel.
Banyoya geldik. Şimdi saç kesme makinemizi çalıştıracağız ve deneyeceğiz. Bu arada kamerada bana yardımcı olan Damla Hanım'a da teşekkür ediyorum.
Evet. Ben buradayım arkadaşlar.
Evet, açtık. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama. Şimdi şuradan deneyeceğim.
Nasıl ama? Bakalım. Tamam, üstünde saç da pek fazla birikmedi. Oo, güzel.
Bayağı güzel kesiyor. Çok sıfır kesiyor yani. Çok az saç bırakıyor. Neredeyse hiç saç bırakmıyor.
Nasıl ama? İyi kesiyor mu?
Bence gayet güzel.
Oo. Böyle kalsın ama ne güzel oldu.
Böyle güzel oldu değil mi?
Evet.
Tamam neyse, şimdi ben tıraşımın hepsini bitireyim. Bitirdikten sonra masada otururuz, konuşuruz.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz. Tıraşımızı olduk ve karşınızdayız. Bakın bence gayet güzel kesti. Ne diyorsun Kaya?
Güzel. Bitti mi?
Ne bitti mi?
Bu bitti.
Evet bitti. Evet, ben memnun kaldım saç tıraş makinesinden. Sen de memnun kaldın mı?
Evet.
Aman Allah'ım, müzik sesi geliyor. Telif yemeyelim. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz.